İkilik kinini içimden atıp, İkilik kinini içimden atıp, özde ben bir insan olmaya geldim. Taht kuralı ariflerin gönlüne, sözde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Sözde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Cemevi'nin görmüş olduğunuz gibi insanların e, kurbanlarını kestiği, toplu halde e, köy halkının yemeğini yediği, pişirildiği e, cemevindeyiz şu anda.
Pişirildi.
E, köyün kültürel olarak e, birbirine bağlılığı bu anlamda muazzam. E, insanlar, herkes birbirini köyde tanıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Tayfur kardeşim var. Emre kardeşim var. Bunlar e, Çörüşlü. Arkadaşlar e, kendi köyünüzü kendi ağzınızda anlatmanızı isterim. Öncelikle Emre kardeşime.
Vallahi Ramazan kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Zaten beraberiz, birbirimizi tanıyoruz. Bizim köyümüz kendi içinde, kendi inançlarını yerine getiren, kendi imkanları dahilinde düğününü, eğlencesini, cenazesini, işte eğlencesini, kurban kesimlerini beraber oturup yiyebileceği, yapılabileceği, pişirilip insanlara sunulabileceği hayır yemeğinin yapıldığı yerimiz burası zaten.
Evet kardeşim.
Cemevimiz. İbadetlerimiz yan tarafta, daha önceki çektiğin bölümde zaten yapılıyor.
Evet.
Burada da yemeklerimiz pişirilip dışarıda masalar, sandalyelerde İnsanlara hizmet ediliyor, buyur ediliyor.
Evet. Evet kardeşim.
İçeride buranın yetmediği yerde devamı da var yine. Kesimhane olsun, yine ek pişirim yerleri olsun.
Evet, bu arada diğer tarafta kesimhaneler var. Hayvanların kesildiği.
Ya hayvan dışarıda kesiliyor, içeride parçalanıp
İçeride parçalara ayrılıp işte pişirilmek safhasına getirilmeye çalışılan yer diyelim daha doğrusu. E kardeşim, e, söz Tayfur sen de kardeşim, biraz da senden alalım.
Köyümüz e, genel olarak birlik beraberlik içinde yaşayan, e, birbirine bir zararı olmayan, herkesin kendisine yani güle oynaya, eğlenceli bir şekilde, yardımsever bir biçimde herkesin yardımlaştığı bir köyümüzdür. Gerek burası olsun, gerek başka yer olsun, her şekilde toplanırız. E, sıkıntılarımızı beraber çözmeye çalışırız, dertlerimizi beraber halletmeye çalışırız.
yardımlık bir şey varsa insanlara beraber toplanarak.
Yani genel olarak evet, yardımlaşmayı severiz yani birbirimiz açısından.
Evet, evet. Ve sizin köyünüzde şunu gördüm. Şimdi e, sizin için ve benim için de daha doğrusu e, önemli bir alana geldik. Cemevinize geldik.
Evet.
E, biraz önce de e, ibadet ettiğiniz yerin içini çektim. Çekme fırsatı verdiniz. Sağ olun. E, muhtarımız olsun, e, köyün ileri gelen e, arkadaşlar, amcalarımız, dayılarımız olsun bize yardımcı oldular. İçeriği gezme fırsatı buldum, ibadet alanınızı ve e, dikkatimi ilk çeken şey Türk bayrağı ve Atatürk.
Evet.
Bu e, benim için olmazsa olmazlarındandır. Yani e, bir insan e, Alevi olabilir, ne bileyim Sünni olabilir, Şii olabilir, hiç önemli değil. Önemli olan burada yaşadığı toprağa ihanet etmemek, saygı duymak, yediği içtiği vatana, toprağına, e, vatanıymışçasına gerçekten sahip çıkmak. Bu, bu köyde görmüş olduğum çok güzel bir şey. E, bunu da ayrıyetten belirtmek istedim videoda.
Ya zaten bizde öncelik insandır. İns- İnsan gelir bizde önceden. Ee, zaten vatanını milletini seven insanlarız biz de hepimiz olduğu gibi. Atatürk'ü de asla hani aramızdan ayırmaya çalışmayız. Bizim için baş tacıdır yani.
O bizim ulu, ulu, ulu
Baş tacımızdır.
Aynen.
önderimiz.
Yani kesinlikle.
Evet.
İlk önce o gelir. Ondan sonra vatanımız geliyor komple. Bayrağımıza her şeye sadık bir milletiz kendimiz olarak.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle kardeşim.
Hepimiz gibi.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı ayrıyetten?
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Herkese kapımız açık.
Misafirperveriz gayet <laughs> olabildiğince.
Sağ olun, var olun bana bu fırsatı yarattığınız için arkadaşlar. Burada da ocaklar var. İşte kazanların konduğu.
Fazla kurban olduğunda yetmediği yerde
Evet. Yetmediği yerde ekstra ocaklar var. İşte kazanların konduğu, yemeklerin piştiği, köy ahalisinin birlikte e, bir düzen içerisinde e, ibadetlerini gerçekleştirip toplu halde yemeklerini yediği, kurbanlarını kestiği.
kurbanlarını.
Burada köy ahalisinin yemeklerini pişirdiği alet, edevat komple var. Görüyorsunuz ocaklar, kazanlar, çanaklar. Ee, söylediğim gibi köy ahalisi, köy halkı birbirine çok bağlı. Ee, Anadolu köylerinde hala bozulmayan köyler var.